Sevgili Evren Sungur, Merkür Galeri'de 30 Nisan'a kadar gezilebilecek serginin biraz merak uyandıran bir ismi var. Kafalar Çift, Kediler Büyük. Bu başlık ve konsept nasıl ortaya çıktı?
Bu başlık benim eskiz defterimde kendime aldığım bir not. Daha sonra defterimi karıştırırken bu notu görüp ben bunu sergi başlığı yapsam ne olur diye düşündüm. Çok da anlamı olmayan ama böyle bir şiirden alıntı gibi ama aslında hiçbir anlamı olmayan birkaç kelime. Bu benim Influencer serimdeki birkaç tane resim için resmin eskizleri yanına aldığım bir nottu. Kafalar Çift, Kediler Büyük. <laughs>
Peki, serginde Nobody ve Influencer olmak üzere iki serin yer alıyor. Ve her iki serinin de ortak konsepti aidiyet. Aidiyet kavramı senin için ne ifade ediyor? Bu kavramları eserlerine taşımaya nasıl karar verdin?
Aidiyet benim eskiden beri uğraştığım bir konu. Bir de bizimki gibi ülkelerde, toplumlarda çok uğraşılan bir konu. Çünkü biz bir ülke içerisinde çok fazla yer değiştiren, hala göçebe bir toplumuz aslında. Hem de geç bir sanayileşmeden sonra ister kasabadan kente, köyden kente göç, ister eğitim için göç, çalışma için göç, kimisinin daha fazla özgürlük için göç etmesi, kimisinin kentten kırsala geri göçü, sürekli göç eden bir toplumuz ve ben kendim de mesela doğma büyüme İstanbullu olmama rağmen İstanbul'un hiçbir yerini kendimin İstanbul'un hiçbir yerine çok fazla ait hissedemem. Büyüdüğüm mahalle başka, efendim ilkokuldaki mahallem başka, ortaokuldaki başka, üniversite başka, şimdi başka. İstanbul içinde bile sürekli yolculuk ettik ve benim mahallem, benim yerim diyebileceğim bir yer hiç olmadı. Aidiyet meselesini biraz bunlarla ilgili düşünüyorum. Sanırım yani birçok insanın aslında çok fark etmeden hissettiği şeylerdir diye düşünüyorum.
Influencer serindeki kediler metafor mu yoksa bildiğimiz İstanbul kedileri mi? Ya da kedi türünün sosyal medyada çokça tüketilmesini mi anlatıyor?
Bu kediler, ama ilk önce Influencer serisinden birazcık bahsedeyim. Bu Influencer serisindeki figürler, bütün serginin genel konsepti aidiyetle ilgili figürler bunlar. Bu figürler aidiyetlerini bir mekana, bir eve, bir şehre kurmaya çalışmıyorlar. Bir mahalleye, bir binaya kurmaya çalışmıyorlar. Aidiyetlerini bir zamana, bir çağa, yaşadıkları döneme kurmaya çalışıyorlar. Bir Zaman gibi soyut bir kavrama aidiyetlerini inşa ederek belki daha ölümsüz olmaya çalışıyorlar. Bunu yaparlarken de etraflarındaki her şeyi bir araç olarak kullanıyorlar. Bu eğer üstündeki kıyafetse onu en abartılı haliyle giyiyor, en abartılı şekilde gösteriyor. Bu bir yanında bir arkadaşıyla beraberse arkadaşını kendisini yükseltecek şekilde bir araç olarak kullanabiliyor. Ve bu bir kedi ise de kediyi de bir araç, bir silah olarak kullanabiliyor. Köpek olsaydı köpeği de kullanacaktı. Yani kediler burada bu figürlerin birer aracı, birer obje. Yani ne bileyim, ben kedi daha çok severim, o yüzden kedi kullandım. Köpek kullanabilirdim. <laughs>
Sergide eserlerin yanı sıra dev paletin, fırçaların ve bitmiş boya tüpleri gibi atölyeden şahsi detaylar da yer alıyor. Sanatının bu mahrem elemanlarını serginin bir parçası haline getirmeye nasıl karar verdi?
Ben bu mahrem sözünü atölye mahremdir'den alıntılıyorum. Bu aidiyet konulu sergideki çeşitli figürler, çeşitli resimler, kendilerini, çeşitli resimlerdeki figürler kendilerini bir kendi varlıklarını ve kendi aidiyetlerini ispat etme peşindeler. Bunları işte kimisi üstüne giydiği abartılı kıyafetlerle yapabilir, kimisi etrafındaki çeşitli objelerle vesaireleri kendine bir araç edinerek yapabilir. Kimisi işte ne bileyim yanındaki arkadaşını kullanıyor olabilir. Ben de bana ait, benim ait olduğum bir ortamdan, benim mahrem sayacağım, normalde herkese pek fazla göstermek istemeyeceğim şeylerden bir grup buraya getirdim. Çünkü yani bu kişilerden bizler farklı değiliz. Bu kişileri eleştirmek üzerine yapmıyorum bu sergiyi. Bu kişilerle biz aslında aynı insanlarız. Aynı dertleri paylaşıyoruz. Bu aidiyet meselesi hepimize ait bir mesele. Ben de kendimden bir parçayı izleyicilerime sundum.
Peki ritüellerin var mıdır resme başlamadan önce?
Var tabii, var. Mesela her gün aynı saatte atölyeme gidiyorum. O gün hiç elime kalem almayacaksam bile atölyeye giderim. Böyle memur gibi resim yapmam sabah 9 akşam <laughs> 6 ama her gün atölyede bulunmak isterim. Hiçbir iş yapmayacaksam bile resimleri gözden geçiririm ya da en azından evden uzaklaşmış olurum. Çünkü evde insan sürekli olarak başka şeylerle oyalanabiliyor. Ama atölyede Atölye çöl gibi bir yer. Başka yapacak hiçbir şey yok. Yani ya resim düşüneceksiniz ya da resim yapacaksınız. Böyle ritüellerim var. Sabah belli bir saatte atölyeye girerim. Belli bir saatte de çıkıyorum aşağı yukarı.
Peki. Sergide yer alan Nobody serindeki eserler tuval üzerine kum ve yağlı boya kullanılarak yapılmış. Tabii ki yağlı boya çok alışık olduğumuz bir malzeme ama kum nasıl girdi işin içine? Daha önce kullandığın bir malzeme miydi?
Kum evet, daha önce kullandım birkaç yıldır. Şöyle küçük küçük portrelerde kullanıyorum. Kum ayrıca çok kullanılan da bir malzeme. Çok eskiden beri. Hatta ta Bedri Rahmi'lerin falan bile kullandığı bir malzeme. O da Amerika'da görüp heveslenmiş bu işe. <laughs> Amerika'da soyut dışavurumculardan görmüş. Kum yani birkaç yıldır kendim oyun oynamak, eğlenmek için kullanıyordum. Fakat ilk defa bu boyutta resimlerde ve bu boyutta bir yerleştirmede kullandım. O benim için yeni oldu. Çünkü bu boyutta bir resmi kum gibi çok dokulu bir malzemenin üzerinde çalışmak da oldukça zor. Fiziksel olarak da çok zor. Hem de malzemeyi de çok yoran bir yüzey. Benim için o yeni oldu. Şu kadar portrelerden koca ve 10 tane işe bu işi taşımak bayağı zor oldu. Bittiğinde oh be dedim.
Evren özgeçmişine baktığımızda 2002 yılında Yeditepe Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümünden mezun olduğunu görüyoruz. 2011 yılında da Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Heykel Bölümünden mezun olmuşsun. Ama biz seni kariyerin en başından bu yana başarılı genç ressamlarımızdan biri olarak tanıyoruz. Bu çok yönlü eğitim hayatı sanat yaşamını nasıl şekillendirdi?
Hemen başlamadan düzelteyim. Heykelden mezun değilim. Üçüncü sınıf terkim. Üçüncü sınıftayken zannediyorum 2010 yılında ilk kişisel sergimi açtım. Sergi başarılı geçti. Ben de tamamıyla resme odaklanmak için zaten okuldan heykelden alacağımı almıştım. Orada oturup koca koca heykeller, bronzlar dökmek falan gibi niyetim yoktu. Alacağımı aldım. Biraz formla uğraşmak istiyordum. Üçüncü sınıfta terk ettim. Herhalde beni artık çıkarmış olmaları lazım okuldan.
<laughs> Çıkarmışlardır büyük ihtimalle.
Olabilir. Onun dışında mimarlık, heykel, form ve uzamla ilgili alanlar. Resmi bunlarla beraber düşünmek bence benim resmime, üslubuma çok katkı sağlıyor. Yani resimdeki biçimi, formu sadece resimsel olarak değil, bir heykel gibi, bir mimarlık gibi baktığım zaman, onun altındaki geometriyle, soyut altyapısıyla baktığım zaman bunlar bana farklılık katıyor diye düşünüyorum. Bunlar olmasaydı, mimarlık ve heykel olmasaydı sanırım resimdeki belli bir soyut altyapıdan eksik kalmış olurdum sanırım.
2010 yılındaki ilk kişisel serginden bu yana ilk bakışta bu bir Evren Sungur resmi diyebileceğimiz çok karakteristik bir tarzın var. Bu bir sanatçı için çok önemli bir özellik, özgün olmak. Kendine has sert ve keskin renkler, yoğun boya dokusu, cüsseli ve abartılı figürler. Kompozisyon ve figürleri neler anlatıyor? Sen sanatın aracılığıyla hangi kavramları sorguluyorsun?
Bence her sanatçı bütün resimlerinde, kompozisyonlarıyla, figürleriyle kendisini anlatır. Kendi düşüncelerini, kendi hislerini, ne bileyim, kendi hatıralarını anlatır. Başkalarınınkini değil, bizler kendimizle uğraşıyoruz zannediyorum. Onun için figürlerimde her neyi anlatıyorsa benimle ilgilidir. Figürlerimde mesela renkler canlı ve neşeli ise eğer, ben de herhalde o gün canlı ve <laughs> neşeliyimdir.
Evet.
Kompozisyon ya da özgünlükle ilgili, özgünlük bence kompozisyon ve desenle çok çok ve tabii ki renk anlayışıyla çok çok ilgili ve ben bunları hakikaten geçmişte çok çalıştım, çok uğraştım bununla ilgili. Yani oturup kendime hedefler koyardım 20'li yaşlarımda. Bu sene kompozisyonu çalışacağım. Öbür sene renk çalışacağım. Bunlar hakikaten çalıştıkça özgünleşen şeyler. Ve bunun çalışması asla bitmiyor. Ömür boyu da devam ediyor. Bu okulda ben desen dersi aldım, bitti artık diye bir şey yok. Ömür boyu desen çizdikçe üslubunuz gelişiyor, daha da özgünleşiyorsunuz, daha da kendinize benzeyen bir resme ulaşıyorsunuz. Özgünlük bence böyle oluşuyor.
Sevgili Evren, sanırım 2014 yılında Times and Hudson'ın yayınladığı Geleceğin Yüz Ressamı kitabında yer alan tek Türk sanatçı oldun. Bu nasıl bir süreçti? Neler hissettin?
Bu bir kere işin Londra'da geçen bir süreçti ve işin Londra'daki kısmı çok eğlenceliydi. İşte oralara gittim, geldim, sergiler yaptık. Çok ciddi bir jürinin elemesinden geçtik, bunun gururunu yaşadım. Orada işte çeşitli insanlarla tanıştım. Fakat bir yandan da bu olayla beraber, bu kitapla beraber biraz ülkemizin gerçekleriyle karşılaştım. O da Londra'da herkes bana buraya taşınacak mısın diye sordu. Hayır, oraya taşınmayacağım. Niye taşınayım ki resim yapmak için? Kendi ülkemde de resim yapabiliyorum. Ama eğer buraya taşınırsan senin için farklı olur. Ki o zaman o yılda Türkiye Avrupa ile çok daha yakındı. Çok daha bugünkü gibi birazcık uzaklaştırılma yoktu. Çok daha iç içeydik. Kur farkları da bunu sağlıyordu. Şimdi sırf kur farkından dolayı bile biraz mesafemiz artıyor. Böyle bir gerçekle karşılaştım. Ülkemizde maalesef bu gözle bakılıyordu. İstanbul'daki yani dünyanın en büyük kültür merkezlerinden birisinde resim yapıyor olmak orada dezavantaj olarak görüldü. Bununla karşılaşmak birazcık.
Ama bunun sana sanatsal değeri bayağı da sorumluluk yüklemiştir, değil mi?
Tabii yani mutlaka. Bir de sonuçta hani aidiyetten bahsediyorduk ya, o kadar da kolay da hiçbir yere ait hissedemiyor olsam da o kadar da kolay terk edebileceğim bir yer değil yani İstanbul.
Evet. Sevgili Evren, Kafalar Çift, Kediler Büyük serginde tekrar başarılar dileriz. Röportaj teklifimizi kabul ettiğin için de çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.